Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Arya?
Ben hayır, ben Arya demeyi unuttum.
Boş ver onu.
Tabii ki de Brawl Stars'ta kutu açılımını yapıyoruz.
Brawl Stars'ta söz verdiğimiz gibi abonelerimizin kutularını açıyoruz, değil mi Arya?
Evet.
Brawl Pass'ını etkinleştirip kutularını açıyoruz arkadaşlarım.
Evet. Zaten üç beş tane karakter kalmış. Sen de Spike, Leon.
Evet, hesabımız burada, arkadaşımızın hesabı burada. üç tane karakteri kalmış zaten.
Evet.
İnşallah üçünü tamamlayamazsak da ikisini tamamlayacağız. Bir tane, bir tane bile olur değil mi Arya?
Evet.
Bir tane bile olur. Evet arkadaşlar, siz de Brawl Pass'ınızın açılmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. O zaman hemen giriyoruz. Brawl Pass'ımızı
Ama bir tane olsa da sen de isterim.
etkinleştiriyoruz.
Evet.
Etkinleştirdik.
Elması daha çok var.
En başa dönüyoruz. Evet, onlar kendi elmasları. Kendi elmaslarını ellemedik. En başa dönüyoruz. Evet, geldik.
Aa. Daniel.
Daniel'ın kostümünü alıyoruz. Mega kutu.
Mega kutu.
Mega mega mega.
Hadi oradan bir sen de ver.
Hadi oradan.
Hadi oradan bir Leon ver. Hadi oradan bir Spike ver.
Taktik yapıyor muyuz? Taktik maktik yok mu? Taktik yapıyor muyuz?
Sen nasıl istiyorsan.
Yapmıyoruz. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Evet, devam ediyoruz.
Pow. Pow da var mı?
Altınımızı aldık. Büyük kutu. Büyük kutudan ümitliyim. Büyük kutu. Büyük kutudan ümitliyim.
Ben de.
Büyük kutudan bir şey çıkmadı.
Hadi be, oradan belki bir şey verdi sandım ama. Rozet paketi.
Altınımızı aldık. Rozet paketimizi aldık.
Hızlı geç be. Niye hızlı geçiyorsun?
Güçlendirmeyi ellemiyorum. Kendi açsın. Büyük kutuyu açıyoruz. Evet, büyük kutu. Geliyor.
O.
Geldi ama hiçbir karakter gelmedi. Çok üzgünüz arkadaş. Mega kutu.
Hadi karakter ver ya.
üç iki
İki. Bir.
bir.
Ah.
Evet. beş. Hiçbir şey çıkmadı. Devam. Devam.
Sen
Devam. Büyük kutu. Taktik yapıyoruz. bir iki üç.
Aa, on bir tane saysana.
on bir tane mi sayayım?
He.
on bir tane. Çok değil mi on bir tane ya?
Mega kutu çıkınca.
Tamam. O zaman
Mega kutu çıkınca on bir tane başlayacak.
iki bir.
Mega kutu çıkınca on bir.
Maalesef.
Tamam.
Zaten arkadaşın da bütün karakterleri neredeyse var.
Hmm.
Değil mi Arya?
Aa! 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 Koronavirüs sende zaten olduğundan alternatif ödül alacaksın diyor. Al diyelim. Kutu verdi.
Kutu.
İlk defa gördüm. Kutudan da bir savaşçı verse ne kadar güzel olur değil mi Arya? Vermedi. Bari mega kutu vereydin Supercell yani. Koronavirüs o kadar mı değersiz? Çok ayıp. Çok ayıp. Çok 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 ayıp. Evet. Kalan öğe iki, bir.
Oh. Hadi be. Bütün karakterleri var.
Mega kutuda kaç sayacağız?
on bir.
on bir mi? on bire kadar sayıyoruz. Evet. Arya şu an kendini toparladı. on bire kadar sayıyoruz. bir.
Ben sayayım hadi.
Say. iki.
bir, iki,
iki. Şu üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hadi.
Olmadı ya. Olmadı ya.
O zaman kaç tane sayalım bu sefer söyleyeyim mi?
Olmadı ya. Kaç tane sayalım?
on dokuz.
Yok o kadar. Yok artık.
Ha, her mega için yapacağım ben bunu.
Yok artık yani.
Bu taktik çok işe yarar dedim çünkü.
Yok artık yani. on dokuz tane yok.
Evet, on dokuz tane.
on dokuz tane.
İstediğin kutuda. İstediğin kutuda her her kutuda on dokuz tane yapacaksın.
Her kutuda on dokuz tane. Video bitmez. Video video. Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bu ne ya?
İsteyin.
Yok, bunu almayacaktım, pardon. Hı.
Pastan direkt.
Mega kutu. Ne yapıyoruz? on dokuz olmaz.
Hmm. on beş.
on beş. on beş de olmasın.
Ha.
Anlaşalım.
O zaman altı.
altı. Say.
bir, iki, ay üç, dört, beş, altı.
Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey vermeyecek.
Bence hiçbir şey çıkmayacak.
Hmm.
Bence hiçbir şey çıkmayacak.
Arkadaşlar söyle ki, ha arkadaşlar söyle ki ne yapsınlar söyleyeyim mi?
Bence hiçbir şey çıkmayacak. Söyleyin ki. Söyle. Heh.
Kutular biriktirsinler ama karakterleri de almasınlar.
Kutular biriktirsinler ama karakterler al- duydunuz araya. Kutular biriktirin ama karakter almayın.
Hem daha çok karakter çıkar, hesabımızı doldururuz.
Evet.
<laughs> Ayağım çıktığı için özür dilerim.
Hı. Yapma.
Çok bir şeyimiz de kalmadı zaten. Değil mi?
Hmm. O kadar kişi.
Umutlu muyuz?
Hiç.
Hiç umudumuz yok değil mi Arya? Çok üzüldük. Hiç umudumuz yok.
Çocuğun o kadar kutu. Su.
Bu kadar kutu açtık. Brawl Pass'ı açtık. Bu ne ya? Hiçbir şey vermiyor ya.
Çocuğun o kadar karakteri var. Sen de verseydin bir yıl oynardım ben.
Ya zaten şöyle hesabı birazdan göstereyim arkadaşlara. Yok ya, yok ya.
Bari bir karakter.
Yok, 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 yok.
Bari bir karakter versin.
Anca jeton katlayıcı. Anca jeton katlayıcı. Anca jeton katlayıcı.
Jeton katlayıcı.
<laughs> Sen söyle.
Anca jeton katlayıcı.
Evet. Ve Ruff'u da aldık. Samurai Ruff. Neyse, en azından kutuları açtık arkadaşlar. Arkadaşımızı, abonemizi mutlu ettik. Ama biz mutlu olmadık.
Evet.
Çünkü karakter çıkmadı.
Aa, arkada ne var gördün mü?
Şunları almadık ya, onları gösteriyor. Heh. Çünkü arkadaşın hesabında maşallah
Aa, birkaç kutu daha biriktirdi.
görüyorsunuz bakın.
Birkaç kutu daha biriktirmiş baba çocuk.
Nerede? Hani sadece Spike, Leon ve Sandy'si var.
Ay, şuradan çık.
Burada da mı kutular var? Yok yok. Bunlar güç puanları. beş tane güç puanı almadık. Geç güç puanlarını.
Dur bakayım.
Başka hiçbir şey kalmadı. Tertemiz yaptık hesabı. Evet arkadaşlar, siz de Brawl Pass'ınızın açılmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi oyunu ararsın değil mi?
Hı?
Şu şeyi ararsın değil mi şimdi?